Merhaba, ben Onur Arpat, Uludağ Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim ve Uludağ Endüstri Mühendisliği Topluluğu Yönetim Kurulu Başkanıyım. Aynı zamanda Türkiye Endüstri Mühendisleri Toplulukları Birliği'nin yönetim kurulu üyesiyim.
Merhaba arkadaşlar, ben Aşkın Sakış. Bursa Uludağ Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda bu yıl Bursa Uludağ Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Topluluğu'nda Genel Sekreterlik görevini yürütüyorum.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. İsmim Berkay Mertoğlu, Uludağ Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Bu sene topluluğumuza ilk adımımı attım. Toplulukta da Kurumsal İlişkiler Yönetim Kurulu liderliğini üstlenmekteyim. Teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Can Sakız, Uludağ Üniversitesi 2. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Panel Eğitim Komitesi lideriyim.
Arkadaşlar merhaba, ben Serkan Şentürk, Uludağ Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünde 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Uludağ Endüstri Mühendisliği Topluluğu'nda Dış İlişkiler Komitesi liderliğini sürdürüyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Bir. Uludağ Üniversitesi Endüstri Mühendisliği'nde 2. sınıf öğrencisiyim. Uludağ Endüstri Mühendisliği Topluluğu'nda Tanıtım Komitesi.
Merhabalar, ben Hasan Kaya, Uludağ Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Uludağ Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Topluluğu'nda Proje Geliştirme Komitesi liderliğini yürütüyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Sena Nur Akman, Sosyal İlişkiler Komite liderliğine seçildim bu yıl. İkinci sınıfa geçtim.
Mühendislik okumak her zaman hedefimdi. Fakat hangi mühendislik ekolünü okuyacağıma karar verememiştim. Daha sonrasında çevremdekiler aracılığıyla endüstri mühendisliğini öğrendim. Ve yaptığım araştırmalar sonucunda benim için en iyisi olacağına karar verdim. Çünkü diğer mühendisliklere göre daha fazla çalışma alanı ve insan ilişkisine dayalıydı.
Lisede bir endüstri mühendisiyle tanışmıştım ve bu endüstri mühendisi benim endüstri mühendisliğini araştırmama sevk etti ve gördüm ki pek çok sektörde, pek çok departmanda çalışabileceğini gördüm. Ve aynı zamanda bana sosyal bir mühendislik seçeneği de sunduğu için bu esneklikler benim hayatımı daha da kolaylaştıracağı için ben endüstri mühendisliğini seçmeye karar verdim.
Ben lisedeyken fizikte pek başarılı bir öğrenci değildim. Bu yüzden mühendis olamam, ben yapamam gibi bir algı vardı benim kafamda. Ama bir şey de yapmam lazımdı yani. O yüzden biraz araştırmaya başladım ve endüstri mühendisliğiyle karşılaştım. Biraz araştırdıktan, biraz da birkaç endüstri mühendisiyle görüştükten sonra fark ettim ki aslında fizikten çok matematik ağırlıklı bir bölüm.
Bu yüzden tercih edip geldim aslında. Sonra buraya geldiğimde de, yani bunu her yerde de okursunuz zaten, çalışma alanı çok geniş. Çünkü size çok farklı alanlardan eğitimler veriliyor aslında. Çok farklı alanları barındıran dersler alıyorsunuz, projeler yapıyorsunuz. Bu yüzden ne istediğinize bu lisans içinde zaten karar vermenize size çok olanak sağlıyor bölüm. Ve bu kararın üstüne klasik o formasyon eğitimi bittiğinde aldığınız eğitimler ya da alacağınız eğitimler size değişik çalışma alanları sunuyor.
Sayısal bölümündeydim. Dolayısıyla sınava sayısaldan girdim. Biyolojim çok fazla iyi değildi. Fizik ve matematikte daha çok iyiydim. Bu yüzden mimarlık ve mühendislik bölümlerine bakmaya başladım, araştırmaya başladım. Bunların arasında en bana uyumlu olanı endüstri mühendisliği olduğunu fark ettim. Çünkü bir fabrika ortamında çalışmak istemiyordum. Aynı zamanda çok fazla daldan bir şeyler biliyor olması benim yapıma uygun olduğunu fark ettim ve bu yüzden endüstri mühendisliğini tercih ettim.
Endüstri mühendisliği seçmemin temel nedenleri aslında biraz çocukluğuma dayanıyor, biraz iş hayatıma dayanıyor, biraz da devam eden süregelen hayatıma dayanıyor. Endüstri mühendisliğinin temel taşlarından biri insan değeri olduğu için bizler mühendislik olarak insanların refahına, insanların mutluluğuna önem veren kişileriz. İnsanların mutluluğuna önem verirken insanların değerini düşürmememiz gerekiyor, insanların değerini arttırmamız gerekiyor. Bu yüzden temel nedenlerimden biri, endüstri mühendisliği seçmemin temel nedenlerinden biri insancıllık olduğu için <laughs> seçiyorum. Ek olarak fizik ve kimya derslerinde çok başarılı olduğum söylenemez. Matematikte biraz içli dışlıyım. Daha fazla işletmeye, pazarlamaya ve sıcakkanlılığımı kullanarak insanlarla kaynaşmaya yönelik olduğum için temel dersleri aldıktan sonra süregelen bir endüstri mühendisliği sürecinde başarılı olacağıma inandım. Araştırmalarım sonucunda en uygun bölümün bana endüstri mühendisliği olacağına ve hayatıma vizyon katacağına inandığım bir bölümdü. O yüzden endüstri mühendisliği tercih ettim.
Aslında endüstri mühendisliğini tercih etmem benim lise zamanlarıma gidiyor. Lisede kendi arkadaş grubumda bir buluşma ya da bir işi organize etme kısmında genelde ben aktif rol oynuyordum. Ama tabii ki de bu zamanlarda endüstri mühendisliği nedir, ne iş yaparlar bunu bilmeden kendi içimden gelerek yaptığımı fark ettim. Daha sonrasında üniversite sınavına girdiğim zamanlarda meslek araştırması yaptığımda ve lisede de meslek araştırması yaptığımda sayısal olduğum için de mühendislik alanında çalışmayı düşünüyordum ve benim için en uygun mesleğin endüstri mühendisliği olduğunu gördüm. O yüzden endüstri mühendisliğini tercih ettim. Bir kişinin kendisinde yöneticilik vasfını görmesi, bir organizasyonun en başından en sonuna kadar götürebilme becerisini kendisinde görmesi bence bir endüstri mühendisinin endüstri mühendisliğinde endüstri mühendisliği okuyacak bir insanda olması gereken bir özellik. Tercih edecek arkadaşların bu konuda kendilerini en azından kendi içsel eleştirilerini yapabilmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Neden endüstri mühendisliğini tercih ettim? Şöyle, ben endüstri mühendisliğiyle 11. sınıfın sonunda tanıştım. Ve dedim ki hani bana, karakterime, hayallerime, ideallerime tam olarak uygun bir meslek olduğunu düşündüm. O yüzden bunu tercih ettim ve sonuç olarak geldiğim noktada da tercih listemin tamamında endüstri mühendisliği yazıyordu. Ve şu an endüstri mühendisliği okuyorum. Okulu bitirebilirsem de endüstri mühendisi olacağım.
Endüstri mühendisliğini tercih etmemdeki sebep fabrikalardaki, işletmelerdeki optimizasyon ve verimliliği arttırma yöntemleri benim ilgi çekici bulmuştum. Bu yüzden de ben de bu tarz bir alanda çalışmak istedim. Yani optimizasyon ve verimlilik arttırma yöntemlerini araştırmak istedim.
Birinci sınıfa başladığımızda fizik, kimya, matematik gibi teori derslerimizi yeniden aldık ve bunları daha ileriye götürdük. İkinci sınıfta bölüm derslerimiz başladı ve artık bundan sonrasında üçüncü sınıf ve dördüncü sınıfta stajlar ve bölüm derslerimiz şeklinde devam edecek bu. Bölüm dersleri başladığında aslında ne iş yapacağımızı ve nelerde görev alacağımızı daha çok farkına varmaya başladık. Çeşitli bölümlerden çeşitli dersler aldığımız için de bakış açımız da perspektifimiz de genişliyor. Bu sayede her şeyden biraz anlayan, yönetici olmaya aday bir mühendis oluyorsunuz.
Endüstri mühendisliğinin doğası gereği pek çok departmanda çalışabilmek bölüm içerisindeki derslere de yansıyor. Bu pek çok farklı dersle birlikte aslında hangi departmanda çalışabileceğini öngörmek kolaylaşıyor.
Endüstri mühendisliği okumaya başladıktan beri, yani şu 2 yıllık eğitimim boyunca endüstri mühendisliği bana çok farklı bakış açıları kazandırdı aslında. Bir olayın sebebini, o kök nedenini nasıl olduğunu artık çok daha rahat görebiliyorum. Bir olayın birden çok sebebi olabileceğini, bazı şeyleri ortadan kaldırırken aslında bazılarına sebep olabileceğimizi. Bu gerek mühendislik sorunlarında gerekse gerçek hayatta benim artık çok daha rahat görebildiğim bir şey. Benim sosyal yanımı da çok geliştirmiş oldu o yüzden endüstri mühendisliği okumak.
Endüstri mühendisliği okumak, insan ilişkilerimi geliştirmemde, diksiyonumu düzeltmemde ve çok yönlü düşünme konusunda bana birçok katkı sağladı. Aynı zamanda diğer mühendislik dallarıyla iç içe olması, araştırılacak çok fazla bilgi olduğu anlamına geliyordu. Ve bu yüzden araştırma yapmayı ve aynı zamanda da sıkılmadan çalışmayı bana kattı.
Okulun ders içeriğinde birinci senemizde temel bilim alanında kendimizi geliştirme fırsatı bulduk. İlerleyen yıllarda da stajlarla, mesleki eğitimlerimizle ilerleyen yıllara, meslek hayatımıza çok iyi bir şekilde hazırlanacağız. Birçok imkanımız olacak. Zaten Bursa'nın sanayi şehri olması dolayısıyla iş bulma ve staj konusunda da birçok fayda sağlamış olacak bize. Güzel bir gelecek bekliyor diyebiliriz bize.
Bizim lisans eğitimimizin bence en önemli katkılarından biri biz birçok mühendislik alanından ders alıyor olmamız. Örneğin makine mühendisliğinden, elektrik elektronik mühendisliğinden, işletmeden, muhasebeden, bunun gibi birçok alandan ders alıyor olmamız bizim aslında hem lisans eğitimimiz esnasında hangi alana daha uygunuz, hangi iş çevresine daha uygunuz bunu görmemizi sağlıyor. Bence endüstri mühendisliği okumanın bir kişiye en büyük katkılarından biri bu.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Uludağ Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Topluluğu'yla bu sene tanışma fırsatım oldu. Aslında hazırlıkta ve birinci sınıfta fazlasıyla etkin değildim. Fakat ikinci sınıfta büyük ve küçük çaplı etkinliklerde boy göstermeye başladım. Bu benim gerçekten çok fazlasıyla hoşuma gitmeye başladı. Kendimi geliştireceğime, çevresel ilişkilerimi arttırabileceğime, kendime bir şeyler katabileceğime inanıyordum ve bunları başardım. Bunların üstüne koymak için de bu sene yönetim kurulumuzda kurumsal ilişkiler yönetim kurulu liderliğine aday oldum ve bu görevi üstlendim.
Birinci sınıftayken Uludağ Endüstri Mühendisliği topluluğuyla tanıştım. Çeşitli etkinliklerde görev aldım. Bu sayede sorumluluk bilincim gelişti. Birçok arkadaş edindim, network'üm genişledi. Bu sene de Proje Geliştirme Komitesi liderliği ile birlikte lise sunumlarına gideceğiz ve çeşitli sosyal projelerde yer alacağız. Bunların ayarlanmasında söz sahibiyim. Böyle etkinliklerde bulunmak önemli şeyler. Lisans eğitiminin dışında sosyal hayatımın da gelişmesine yardımcı olan çok güzel bir kulüp benim için Endüstri Mühendisliği topluluğu.
Ben birinci sınıfken Endüstri Mühendisliği topluluğuna katıldım. Benim üniversite hayatımda katıldığım ilk topluluktu. O yüzden ilk göz ağrım diyebilirim ve çok da seviyorum hala burada çalışmayı. O yıl ve beraberindeki yıllar birçok teknik geziye gittim topluluk sayesinde. Bazılarının ayarlanmasında rol aldım. Bazılarına sadece misafirdim. Ve bana mesleki açıdan çok fazla şey katmış oldu bu teknik geziler. Çok fazla alan görmüş oldum topluluk sayesinde. Ve toplulukta benim en çok öğrendiğim şeylerden biri aslında ekip çalışmaları, bir fikre nasıl değer verildiği, bir fikrin geliştirilip, onlarca kişi tarafından belki de geliştirilip nasıl bir projeye dönüştüğünü görmüş oldum. Ve bu projeyi ne kadar sahiplendiğimizi, bizim için bu yapılan emeklerin karşılığının nasıl alındığını ve bizi ne kadar mutlu ettiğini görmüş oldum. O yüzden hala burada çalışmayı çok seviyorum. Bu kadar. <laughs>
Benim topluluk geçmişim hazırlığa dayanıyor. Hazırlıktan bu yana toplulukta aktif rol alarak hem kendi arkadaş çevremi çok fazla genişletmiş oldum. Hem de iş dünyasından kendi alanımda veya başka alanlarda yöneticilerle, mühendislerle tanışma fırsatım oldu. Bu sayede hem network'üm çok ciddi anlamda genişledi hem de topluluk sayesinde bir projenin yani olmayan bir projenin en temelinden ortaya çıktığı güne kadar her alanında bütün krizlerle başa çıkabilmeyi, çıkabilecek sorunları çözebilmeyi ve bu sayede aslında lisans eğitimini alırken kendinizi iş dünyasına hazırlama fırsatı veriyor topluluk. Bence topluluğun bir öğrenciye en büyük katkısı bu. Bu.
Uludağ Endüstri Mühendisliği topluluğunda biz bir sürü etkinlik düzenliyoruz. Bu etkinlikleri düzenlerken bir süreçle karşılaşıyoruz ve bu süreçte bir sürü sorun ortaya çıkıyor. Toplu veya bireysel olarak takım çalışması halinde de bazen karşımıza çıkıyor bu. Sorunları çözmeye çalışıyoruz. Zaten bu da bizim yaptığımız işin tanımı oluyor. Yani topluluk bize bedava bir staj imkanı sağlamış oluyor bu sayede. Yaptığımız etkinliklerde görev alan arkadaşlar kendini birçok alanda geliştirmiş, birçok donanıma sahip olmuş bir şekilde topluluğun yıl sonu boyunca bütün etkinliklere katılarak kendini geliştirme imkanı bulmuş oluyor bu sayede.
Topluluğumuz endüstri mühendisliğine dair öğrendiklerimin hemen hepsini kazandığım yer. Öte yandan arkadaşlarım ve belki de ileride çalışacağım firmadaki yöneticilerle tanışma fırsatı yakaladığım bir ortam. Bunun yanında içinde bulunmaktan zevk aldığım, aynı zamanda gelişmesine katkı sağlamak için komite lideri olduğum heyecan verici ve bir o kadar da eğlenceli bir ortam.
Uludağ Endüstri Mühendisliği Topluluğu bana ne kattı? Bana çok şey kattı gerçekten. Çünkü ben buraya gelmeden önce bir etkinlik için bu kadar uğraşıldığından haberim yoktu mesela. Hani evet, bir tane etkinlik düzenleniyor ama arka planda neler oluyor? Biz Endüstri Mühendisliği Topluluğu olarak etkinlikleri düzenliyoruz, evet. Arka planında olan olaylarla da bizim ilgilenmemiz gerekiyor. Çıkan problemlerle de bizim ilgilenmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bir endüstri mühendisinin iş hayatında karşılaşabileceği sorunların bir nevi simülasyonunu yaşıyor gibi hissediyorum kendimi. Yani bir nevi staj olarak görüyorum topluluğu. O yüzden kendimi bayağı şanslı hissediyorum. Gerçekten öyle yani, güzel <laughs> bu şekilde.
Toplulukta birinci sınıftan beri aktif bir üyeyim ve topluluk bana pek çok sosyal aktivite, sosyal sorumluluk projeleri ve organizasyonlar sunuyor. Ve bu organizasyonlar, aktiviteler ve projeler benim sosyal yönümün güçlenmesini sağladı.
Evet arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz.
Dudaklarından.
Tamam.
Aa, düşüyordum moruk.
Tercih yapacak arkadaşlarımız umarız ama.
Ne yapacağımı bilmiyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Barış Özcan. Arkadaşlar merhaba, ben Serkan Şentürk. Uludağ Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölümü 2. sınıf öğrencisi değilim. 3. sınıf öğrencisiyim. Arkadaşlar merhaba, ben Uludağ Üniversitesi... Aslında endüstri mühendisliğini seçmemin en önemli nebeplerinden biri dibi başarmışlığını, onun zevkini hissedebiliyorsun.